Arkadaşlar şu anda efsane saldırıyorlar. Yani ee, şu Çin'e bakın abi, Çin'de ee, şey Amerika efsane saldırıyor. Türkiye'de bayağı bir saldırıyor. Ee, gördüğünüz gibi abi şuna bak. Şu an bende yani şey kasıyor ya. Yani internet bayağı bir kasıyor, şuna baksanıza. Abi nasıl? Oha oha. Gördünüz mü demin? Abi şunlara bak. Arkadaşlar çok fena. Şu an siber saldırı yapıyorlar birbirlerine. Gördünüz mü? Abi şuna bak. Ta, abi şey ee, Birleşik Arap Emirlikleri'ne falan saldırıyorlar ha. Şu abi abi şuna bak. Şu sarıya baksanıza. Gördünüz değil mi demin? Abi üçlü atıyor. Şu an efsane saldırıyorlar var ya birbirlerine. Türkiye'de gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size Türkiye'de Türkiye'de saldırıyor yani. Bir dakika şöyle ayarlarsam. Hala şu gördüğünüz gibi şu Türkiye Türkiye'de bayağı bir saldırıyor. Yani şu an ilk defa görüyorum ben hayatımda böyle şey ya. Abi şu şuna baksana. Yani internet şey şu anda kasıyor. E zaten Doors bildiğiniz gibi abi. Oha şuna bak. Abi şuna bak. Birleşik ama Arap Emirlikleri nasıl saldırıyorlar abi? Şuna bak. Ama var ya Türkiye'de kötü değil ya. Türkiye'de iyi saldırıyor. Şu an var ya efsane ya. Şu an şuna baksanıza abi. Nasıl saldırıyorlar abi birbirlerine. Efsane efsane. Bu arada arka planda müzik koymayacağım çünkü telif atıyorlar hemen. Bunu da söyleyeyim. Abi şuna bak. Abi üç abi nasıl siber saldırı yapıyorlar birbirlerine ya. Efsane efsane. Birbirlerine saldırıyorlar abi, şunlara bak. Ya bu siber atak da olmayabilir ama yani birbirlerine abi efsane saldırıyorlar ya. Şuna bak. Abi şu Oha demin gördünüz mü abi, efsane. Ee, ben size bu şeyi zaten Doors'a girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu anı kaçırmayın derim size. Bir girin bakın yani hayatımda gördüğüm ilk defa böyle saldırıyorlar birbirlerine. Neyse görüşmek üzere.